Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Muhterem büyüklerim, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye gittiği zaman Medine'de Evs ve Hazreç denilen iki kabile vardı. Bu iki kabile yaklaşık 100 yıl boyunca savaşmışlar, kan davaları gütmüşler ve artık birbirlerini perişan etmişlerdi. Elhamdülillah ki bunlar İslamiyet'i kabul ettikten sonra Allahu Teala'nın ayetleri bunları tertemiz etti. Kalplerindeki ırkçılık, birbirlerine karşı olan nefret çıktı. Yerine kardeşlik ve muhabbeti Allahu Teala yerleştirdi. Ve bu Medine'deki Yahudileri çok üzdü. Hatta o Yahudilerin içinden yaşlı Şas bin Kays denilen bir adam vardı. Bu bir genci yanına çağırdı, dedi ki bizim bu kabileleri tekrar dövüştürmemiz lazım. Tekrar bunları parçalamamız lazım dedi. Ve dedi ki git bu iki kabileden insanların olduğu sırada dedi, onların arasında önceki savaşlarda şiirlerini oku dedi. Yani bunların kavmiyetçilik duygularını coşturacak şiirler oku dedi. Bunlar birbirlerine tekrar dedi ki kavga edecekler, tekrar dövüşecekler. Hakikaten o genç geldi. Bu Müslümanların iki gencin bulunduğu bir yere geldi. Aralarına oturdu, başladı şiirler okumaya. İşte senin baban bunun babasını böyle öldürdü. Bu savaşlarda bunlar, bu kabile bundan bu kadar öldürdü. Bu kabile bunlardan bu kadar öldürdü deyince o Müslümanlar da aldandılar tabi. Onlar da aldandılar, dövüştüler, kavga ettiler. Hatta iki kabile kendi taraftarlarını çağırdı. Ve bunlar Medine dışında Harre denilen bir yere geldiler. Savaşacakları sırada, yani kabileler tekrar aileler dövüşecekleri sırada Peygamber Efendimiz'e haber ulaştı. Ve Efendimiz yanına Ensar ve Muhacir'den bazı gençleri aldı. Efendimiz bir koşucu insan gibi koştu. Çünkü çok önemli bir konu. Müslümanların cemaatinin dağılması, kalplerin birbirine nefret etmesi, Müslümanların birliğinin bozulması çok önemli bir konu muhteremler İslam'da. Ve Peygamber Efendimiz geldi, bunların arasında durdu. Dedi ki ey Müslümanlar, ne yapıyorsunuz böyle? Ben sizin aranızda olmama rağmen tekrar cahiliye mi döneceksiniz dedi. Allah sizi İslam'la şereflendirdikten sonra tekrar cahiliyenin eski günlerine mi döneceksiniz dedi. Ve bunun gibi bir konuşma yaptı Efendimiz. Ve sonra iki kere Allah'tan korkun, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun buyurdu. Ve sonra Rabbimiz bu olay üzerine 4 tane ayet-i kerime indirdi. Ali İmran 100'den 103. Ayete kadar Rabbimiz bu olayı anlatıyor. Bakın birinci ayete Rabbimiz diyor ki ey iman edenler, eğer siz sizden önce kendilerine kitap verilmiş olan bir gruba itaat edecek olursanız onlar sizi dininizden çıkaracaklar. Sizi kafir yapacaklar. Subhanallah. Ve ikinci ayete Rabbimiz buyurdu ki hem siz nasıl küfre dönersiniz ki? Allah'ın ayetleri size okunuyor. Sizin yanınızda, sizin aranızda peygamberiniz vardır diye. Rabbimiz buyurdu ki siz nasıl tekrar küfre geri dönersiniz? Ve sonra وَمَنْ يَعْتَسِمْ بِاللّٰهِ فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ. Her kim de Allah'a sığınırsa muhakkak sırat-ı müstakime çıkarılmıştır Rabbimiz buyurdu. Ve üçüncü ayette de Rabbimiz buyurdu ki Ya eyyühellezine amenu tekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler, Allah'tan sakınılması gerektiği gibi sakının ve ancak Müslümanlar olarak can verin Rabbimiz buyurdu. Başka bir şeyle benim huzuruma gelmeyin. Ancak Müslüman olarak ölün Rabbimiz buyurdu. Ve dördüncü ayette de Rabbimiz buyurdu ki وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ve hep beraber Allah'ın dinine sarılın. Allah'ın ipine yani Kur'an'a, İslam'a sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayrılığa da düşmeyin Rabbimiz buyurdu. Ve sonra وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Allah'ın sizin üzerindeki nimetlerini de hatırlayın. Düşünün ki siz birbirinize düşmanken Allah kalplerinizi birleştirdi de onun nimeti sayesinde kardeş oldunuz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız. Allah sizi oradan kurtardı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor. Ta ki doğru yola ulaşasınız diye Rabbimiz buyurdu. Ve sonra o iki kabile kendi hatalarını anladılar. Bunun bir Yahudi oyunu olduğunu bildiler. Ağlaya ağlaya birbirlerine sarıldılar elhamdülillah. Bakın aynı ayetler bugün bize de okundu kardeşlerim. Aynı sözleri Peygamberimizin ben de size okudum. Biz bu üç ayete göre amel etsek bile Allah'ın izniyle, dört ayete göre amel etsek bile bu bizim kalplerimizi zerre kadar bir ırkçılık bırakmayacak elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Ve biz Müslümanız. Bizde İslam kardeşliği vardır kardeşlerim. Annelerimiz, babalarımız, atalarımız eğer hatalıysa biz onları suçlarız. Eğer bizim tanımadığımız bir Yahudi bile bizim babalarımız, dedelerimiz Yahudi'ye zulmetmişse biz gidip Yahudinin hakkını anne babalarımızdan alırız muhteremler. Çünkü neden? Biz vasat bir ümmetiz. Elhamdülillah. Bakın 2 gün önce biliyorsunuz Mardin'den bizim bu Sakarya'ya gelen aileler kavga ettiler. Bayağı birbirlerini incittiler, birbirlerini rencide ettiler. Yani bu tamamen şahsi bir meseleydi muhteremler. Yani sanki öyle bir basına, internete öyle bir yaydı ki bazı fitneci insanlar, yani bu Yahudinin zihninde olan bazı insanlar sanki Türklerin tamam yapmış gibi, sanki Kürtler yapmış gibi bu olayı hemen millet kavgası haline getirdiler bunu. Halbuki böyle değil kardeşlerim. Olay hiç bunların anlattığı gibi değil. Ben biraz araştırdım Allah'ın izniyle olayı. Hiç de bunların dediği gibi değildir. Tabii buradaki bu fındık bahçe sahibi hatalıdır. O bayan el kaldırması, çocuklara el kaldırması asla onaylanacak olan bir davranış değil. Çok çirkin bir davranıştır. Ama biz Müslümanlar olarak bunu Türklere de mal etmeyiz. Kürtlere mal etmeyiz kardeşlerim. Elhamdülillah. Ve bunu internete öyle bir yaydılar ki sanki böyle Türklerin tamamı bunu yapmış gibi. Sanki Sakaryalı kardeşlerin tamamı bunu yapmış gibi. Halbuki niye güzel şeyleri yaymıyor bu kardeşlerim, bu insanlar? Bakın daha ben 4-5 gün önce Diyarbakır'daydım. Bu benim bulunduğum ilçede. Sakarya'dan. Bir beni aradı. Dedi hocam ben seninle Diyarbakır'da görüşmek istiyorum. Ben Diyarbakır'a geldim. Hayrola? Dedi ki ben fındıklarımı toplattığım bir aileyi ziyarete geldim dedi. Ben bir hafta bunların evinde kalacağım. Allahu Ekber dedim. Sakarya'dan bahçe sahibi gelmiş. Diyarbakır'da fındık toplattığı işçilerin evinde kalıyor. Ne kadar güzel bir olay değil mi kardeşlerim? Elhamdülillah. Geçen sene burada bir sel oldu bulunduğum ilçede.
O çadırlarda yaşayan kardeşlerin hepsinin çadırı uçtu. Yani yaklaşık 600-700 insan vardı. Hepsi perişan oldu o gece. Allah yardımcıları olsun. Yani ben şahidim ki o gece 17-18 taneyi tek bir Müslüman kardeşimiz evine aldı biliyorum. Bir kardeşimiz bu ilçede 17-18 kişi kendi evine götürdü. Bazıları onları götürdü başka yerlere, yemekleri yedirdiler. Geçen sene ben buradayken Sakarya'da bu ilçede bulunan kardeşlerime dedim ki bakın bu çadırdaki kardeşlerimizi sakın unutmayalım. Kurbanlıklarımızdan mutlaka gidip onlara ikram edelim diye. Allah biliyor ki o 600-700 insanın her birine eti ulaştırmaya çalıştık. Yani çadır çadır böyle kardeşlerimiz etleri götürdüler. Kendi ellerimizle 2-3 gün boyunca bunlara et taktık. Ne kadar güzel değil mi elhamdülillah. Hatta benim şu an bulunduğum bu köyün hemen yanındaki köyde 8 tane Diyarbakırlı gelin var. Benim bulunduğum köyde Diyarbakırlı gelin var. Bu ilçede ne kadar Diyarbakır'dan damatlar var, gelinler var. Birbirimize kardeşiz çünkü kardeşlerim. Ama bu fitnecilerin sakın bu sözleri, bu davranışları bizim kalplerimize birbirimize bir nefret oluşturmasın. Birbirimize muhabbet besleyelim. Ve bununla bitireyim kardeşim. Bakın Haşr suresi var. Haşr suresi 10. ayetini devamlı okuyalım. Haşr 10. ayet. Rabbimiz orada şöyle dua etmemizi istiyor. وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا. Ey Rabbimiz, kalplerimizde iman etmiş olan kardeşlerimize bir kin, bir nefret bırakma. Ey Rabbimiz, bu kalplerimizde Müslümanlara karşı bir kin ve bir nefret bırakma. Rabbimiz böyle dua etmemizi istiyor. Allah Celle Celaluhu en güzel şekilde amel edenlerden bizi eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.